<laughs> Bana geldi hepsi. <laughs>
Kar yağıyor.
Bakayım tipinize bir. <laughs> Alacağım biraz da sen sık. Ya bana geldi hepsi.
Burnuma kadar geldi.
Benim de geldi. Sıkacaksın havaya. <laughs>
Ay anne.
Sık sık. Dön dön. Oğlum telefona bile geldi. <laughs> Getir getir.
Hayır. Sıra bende.
Kaan da sıksın ver.
Bekle bekle.
Kaan da sıksın ver ver.
Ben de ben.
Kaan suratına sıkma oğlum. <laughs>
Ay.
Ver. <laughs> Köpük yaptı ya. Ver bir. Çan verir misin? Çan verir misin?
Elim hep köpük oldu.
Her yerimi batırdınız. Kar, Aydın'da hiç kar yağmadığı için biz yağdırıyoruz.
Al.
<laughs>
Bırak. Ellerim bembeyaz. Beni de.
Getir bakayım avcuna. <laughs>
Ya da ya.
Seninki zaten bembeyaz olmuş oğlum. Aa bitiyor.
Gidiyor ben şu karanlığı da ben sıkayım.
Bitiyor. Oğlum her yerim. <laughs> Ne yaptınız? Yapma. <laughs> Yüzüne yapma. Hayır. Oğlum yüzüne yapma. Yanaklarına bak.
Anne elini yapayım mı?
Ya ha el izi çıkar. Yere el izi çıkardı Kaan.
Ben kardan adamım.
Oğlum ne yaptın?
Kendimi boyayacağım hocam, yüzümü de boyayacağım.
Ha yüzünü boyama zararlı.
Bak. Anne.
Ha çok güzel olmuş.
Ver ver ver. Birazcık da ben yapayım. Elim boya. Hadi.
Oğlum benim üstüm bütün şey oldu.
Al al. Bak kendimi beyaz adamım. İskelet adam. İskelet adam geliyor. İskelet adam.
Çan ne yapıyorsun oğlum?
Boya bitti, boya. Beyaz adama çevirdim kendimi.
Bitti.
Bitti mi? Nasıl çıkacak bu böyle?
Çıktı. Bana ne sen çıkaracaksın?
Ben nasıl çıkarayım?
Çıkarsın.